Bu videoda TikTok'taki en zeki insanlara bakacağız. Bu tarzda videoların devamı için ne yapmanız gerekiyor? Aşağıdan kanala ücretsiz bir şekilde abone olmanız gerekiyor. Teşekkürler. Cips paketi so smart. Bakalım hakikaten smart mı? Oraları kestim. Sonra onları ha onunla parmaklarıma geçiriyorum, yağlanmıyor. Mantıklı. Aslında bilgisayarla oynarken, ne bileyim telefonla takılırken falan mantıklı. Ama normal zamanlarda mantıklı değil. Çünkü onun tadı zaten o parmağı yalamakta. Green screen gördüm, kamera gördüm, adam yatta, adam tekne sürerken oradan <laughs> green screen'den işe bağlanmış. Bu biraz fazla zekice ve fazla prodüksiyonlu. Düşünsenize derse katılıyorsunuz, arkanızda green screen var, aslında siz denizin ortasındasınız. Böyle bir şey olmasını isterdin değil mi? Maraş dondurmacısından eğer dondurmanızı hızlıca almak istiyorsanız bu şekilde adamın omuzlarını kırmaya çalışabilirsiniz. Ondan sonra alabilirsiniz dondurmayı. Ya da bu adam gibi yapmayın, yakalayın o sopayı, ondan sonra veriyor mu vermiyor mu diye sorun. Bu biraz çünkü bir sinirlenmiş sanki. Zekice çalış. Ne bu? Adam çim biçme makinesine ip mi bağlamış ya? Ha, evine çıkan orası yokuş, oraya her dakika yokuşu inip çıkmamak için ipi bağlamış, makineyi salıyor, geri geri çekiyor. Salıyor, geri çekiyor. Orası benim evim olsaydı ben de bunu yapardım. Üşenirdim abi. O yokuşu kim elli kez çıkıp inecek ya? Dünyanın en zeki insanı kopya çekmeye çalışırsa ne olur? İşte bu olur. Artık siz de biliyorsunuz. Benden duyduğunuzda söylemiyorum. Burayı hızlı geçiyorum. Bu tekniğin çok yayılmaması lazım. Her seferinde ödülü nasıl kazanırsın? Çok hızlı vurarak. Buna hızlı vurman lazım. Böyle tut diyor. Ondan sonra doksan derecelik oradan bırak diyor. Aa, kendi kendine bayağı rekora doğru gitti. Doğru mu bu? Abi ben şu oyuncakta var ya böyle bütün gücümü kullanarak vuruyordum. Geçemiyordum o rekoru. Demek ki bunun öyle bir bug'ı var. Bir daha önüme denk gelirse deneyeceğim. Nutella güzeldir. Severim. Ee, onun kapağı. Ha, bu kapağının altındaki muhabbeti mi söyleyeceksin? Evet. Ya ben bugüne kadar hiç denemedim bunu ya. Çünkü hiç merak etmedim. Çünkü hiç ihtiyacım olmadı. Aslında o kapağın altında, alüminyumun da altında bir tane küçük bıçak varmış. O bıçakla orayı kesiyormuşsun da abi onunla uğraşacağımı parmağımı saplarım, açarım ben onu. Ayrıca Nutella açıyorsam ya mutfaktayımdır ya dışarıdayımdır. Eğer mutfaktaysam çatal bıçakla açarım. Dışarıdaysam da anahtarla açarım. Hiçbir şey vermeyen makine var ya, dolandırıcı makine, şöyle kanca aşağı gider almaz geri çıkar falan. Onun büyüğünü yapmışlar. Tabi makine bu kadar büyüyünce ödüller de büyüyor. Çocuk da şunu düşünmüş, ödüllerin çıkacağı yerden ben girebilirim. O zaman mantıken gireyim, ben ödülleri alayım. Mantıklı, çok mantıklı. Mantıklı, aşırı mantıklı. Hepimizin intikamını al o makineden. Ben o makineye gıcık oluyorum ya. Alıyor, tutuyor, yukarıda geri bırakıyor. Bu ne ya? Kargocu mu bu? Adam o kargoların taşındığı el arabası gibi şeye binmiş, onunla beraber gidiyor. Aşırı da mantıklı, biraz tehlikeli ama trafik falan hepsini böyle aşıp gidiyor. Afiyet olsun. Pizza, kola herhalde. Olay ne? Ha, zekilik biraz fazla kilolarda.
Bu adam diyor ki eğer size birisi çok sinirliyse onun sinirini anında yok edeceğiz şimdi diyor. Gidin diyor bir tane fotoğraf bastırın. Dedenizin işte anneannenizin falan fotoğrafını bastırın. Bir şekilde o insanın içeceğini sizin fotoğrafınızın üzerine dökmesini sağlayın. Ve bu olay yaşanmadan önce de bu fotoğrafın dedenizin, anneannenizin tek fotoğrafı olduğunu söyleyin. Ondan sonra bir şekilde yanlışlıkla içeceğini döksün, çok kendisini böyle mahcup hissetsin. Şimdi ben tam anlatamadım da bak şimdi bir örnekle anlatıyorum. Benim diyelim ki Mehmet adında bir arkadaşım var, bana çok kızgın. Ben bir şeyler yapmışım, onu kızdırmışım. Sonra ben gidiyorum dedemin fotoğrafını bastırıyorum. Tabii o fotoğrafta bende bir sürü var. Sonra Mehmet'le bir şekilde oturuyoruz. Diyorum ki ya kanka bak dedemin tek fotoğrafı falan diyorum. Onu bir güzel böyle bir anlatıyorum. O tabii üzülüyor böyle, ay adamın tek fotoğrafıymış falan filan. Ondan sonra ben onu masaya koyuyorum. Bir şekilde onun içeceğini benim fotoğrafın üzerine dökmesini sağlıyor. Artık bunu nasıl sağlayacaksam onu <laughs> bilmiyorum ama bir şekilde yapacağız. O içeceği döktükten sonra size karşı aşırı mahcup oluyor. Çünkü adamın tek fotoğrafı vardı sizde. O da onu yok etmiş oldu. Yani bu olay aslında yüzde yüz çalışır ama o içeceği o fotoğrafa nasıl döktürteceksiniz? Bunu bulabilirsen yorumlara yaz. Artık kimse size kızgın olmayacak. Chopstick hilesi. Chopstick'i pipetin içerisine geçirdin. Tamam. Ha oradan kıvırınca chopstick kullanamıyorsan bu şekilde kullan. Abi beyin şu an bedava. Ablanın şu an beyni dokuz yüz level olmuş. Mont, bir sürü kıyafetler, tamam. Ha bu katlama tekniği mi? E, iyiymiş. Montun da güzelmiş bu arada. Bunu da montun içine katlayıp gardıroba mı koyacağım? Ha katlayıp şey valizin içine. Bu mantıklı yani, evet ben hiçbir tatile gittiğimde mont götürmedim ama eğer bir gün montluk bir tatile gidersem denerim. Bu arada o da yanlış yapıyor. Ben size daha iyisini söyleyeyim. O valizler var ya böyle yan koyuyorsunuz, açıyorsunuz falan. Onu dikine koyacaksın, raf gibi dizeceksin. O zaman daha fazla kıyafet koyarsın. Aha, sen kime anlatıyorsun? Bu ne? Hoverboard gibi bir şey, üstüne sandalye. Abi bu çok üst level oldu ya. <laughs> Aşırı güzel bir şey oldu da çok uçuk oldu. Hem oturuyorum hem yanımda deniz, kum, güneş, sahil var, hem de gidiyorum. Eğer çok fazla internetten alışveriş yapıyorsanız ve böyle model falan seçemiyorsanız gidin kendi fotoğrafınızı yazıcıdan çıkartın, böyle boydan bir <laughs> fotoğrafınızı, ondan sonra deneyin. Yalnız o ayakkabı sana hiç olmadı bence. Çift şemsiye. Abi bu aşırı zekice bir şey ya. Bakın önümüz zaten bahar yani çok fazla yağmurlu olacak. Ben şundan alacağım. Gerçekten video bitince alacağım. Çünkü dışarı çıktığımda ben tek başıma çıkmıyorum. İlla ki birileriyle çıkıyorum. E iki kişi bir şemsiyenin altında böyle yürümek yerine ikili şemsiye alalım. Rahat rahat yürüyelim. Bu oyuncak Good Spin diye bir şey. Ben böyle bir oyuncak hiç görmedim ya jetonlu oyuncak dükkanlarında. Ama oradan camı kaldırıyorsun, oradan oyuncağı kendine göre ayarlıyorsun, ödülünü alıyorsun. Mantıklı. Dediğim gibi ama böyle bir oyuncak hiç görmedim bu oyun salonlarında. Eğer Photoshop bilmiyorsanız bu amcanın geliştirdiği tekniği deneyin. Bu kızın dedesi işte bunu yapıyormuş. Arka planı kesiyormuş, istediği manzarayı koyuyormuş, üstüne de fotoğrafı koyuyormuş. Photoshop bilmiyor musun? Boş ver, fotoğrafı kes gitsin. Bence aşırı zekice, adam yıllar önce Photoshop'u bulmuş zaten. Hayat hilesi.
Bu mısırın içerisine pipet sokmuşlar. Yağ döküyorlar galiba da. Abi bu kadar yağlı mısır mı olur ya? Şu an izlerken kolesterolüm çıktı. Hastanelik oldum. Böyle bir hayat hilesi yok gençler. Böyle bir şey denemeyin sakın. Bu kadar yağlı mısırı yiyip filme girerseniz yarısında çıkmak zorunda kalırsınız. Adam uyumuş, oradan avlanıyor ya. <laughs> Bu şekilde adam balık avlıyor. Abi ayrıca bir şey diyeceğim. Çok garip bir uyuma şeklin var da. Dünyanın en beleş avlanması. Köpeği arabanın kapısını kilitlemiş herhalde de. Ee köpek kaldı içeride, anahtar da yok. Ha, kendi açtı. Dünyanın en akıllı köpeği olabilir. Tayland iki bin ellide yaşıyor. Bu ne ya? Robot geldi. Herhalde bir şeyin reklamını yapıyor. Çünkü orada barkod, fiyat falan var. Herhalde bunu almak istiyor musun diye yanına geliyor sanırsam. Gerçekten robotlar bir gün dünyayı işgal etmeye çalışacaklar ama bunu yaparlarken biz fişlerini çekeceğiz. Bu kadar da korkmaya gerek yok robotlardan ya. Pilini çıkar, oldu bitti. Ben robotun pilini çıkarsam ne yapabilir ki ya? Güzellik mağazası iki bin ellide yaşıyor. Ne astı ya oraya? Oradan eşyaları verdi. Nereye gidiyor? Kasaya mı gidiyor acaba? Bayağı da dükkan büyükmüş. Abi mantıklı. Oradan satın alacağın şeyi alıp kasaya gönderiyorsun galiba. Çocukların McDonald's istediğinde onun kaplama kağıdını al, kendi hamburgerini evde yap, ondan sonra ona sar, ver gitsin. Aşırı mantıklı. Hem kendin yaptın yani, ev yapımı oldu. Tek seferde üç el arabası. Mantıklı. Yani kim uğraşacak? Normalde bunu insanlar küreklerle falan yapıyor. Abi koy gitsin ya kepçeyle. Abla ne o? Yine bitmiş Nutella mı? Tamam, ne anlatacaksın bize bunu? Ha, süt koyacağız, oradan onu karıştıracağız, oldu bize çikolatalı süt. Vallahi günaydın abla ya, bunu yeni mi öğrendin sen? Aşırı zekici bir şey ama biz zaten bunu biliyorduk ki. Eğer bir odada klima var, diğer odada yoksa abi alın bir tane poşet, oradan uzunlamasına bağlayın gitsin, oradan soğuk hava oraya gider. Mantıklı değil mi? Bence mantıklı. Eğer online oyun oynuyorsanız, eğer evinizde bir tane vantilatör varsa ve mevsim yazsa oyundan atmaması için bunu yapın. Böylelikle odanız serin kalmış olacak ve oyundan da atmamış olacak. Keşke ben de bunu online oyunları çok fazla oynadığım zamanlarda öğrenmiş olsam.
Keşke ben de bunu online oyunları çok fazla oynadığım zamanlarda öğrenmiş olsaydım.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. TikTok'taki bayağı zeki insanlara baktık. Yani ben bu videodan sonra kendimi çok zeki hissediyorum ve aşırı yararlı şeyler öğrendim. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Diğer kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.